Diyarbakır Serap Güzeli Mahallesi sakinleri kendi mahallelerinde içme suyu havzası olmasına rağmen su sıkıntısı yaşıyor. 1720 nüfuslu mahallede sadece 5 noktada çeşme bulunuyor. Bir aile günde 30 kez 2 kilometreyi bulan mesafelerden evine su taşıyor. Sürekli su taşımak zorunda kalan kadınların omuzları çürümüş durumda. Halk susuzluktan kıvranırken orada 3 fabrika su tesisi suyu ülke geneline satıyor. Su elektrik ile dağıtılıyor. Elektrikler kesilirse uzun süre su sıkıntısı da yaşanıyor. Kadınlar diyor ki suyumuz yok, elektriğimiz yok, ulaşımımız yok, altyapımız yok, pazar yeri, sağlık ocağı yok. Merkeze en yakın mahalleyiz. Hastalık var. En az iki kilometrelik mesafe evlerimize bidonla su taşıyoruz. Kuraklık var. Tarım yapamıyoruz. Günübirlik işlerde çalışıyoruz. Bizim imdadımızı duyun. Diyarbakırlıların sesini duyun. Bu yüz yüzyılda susuz köy kalmasın. Beş kez valiyi aradım. Görüşmüyor. Kayyum vali olunca böyle oluyor sanırım. Sorun bile dinlemiyor.